Hah, geldim.
Hii. Ay muhteşem görünüyorsun Melda. Aa, benim küpelerimi takmışsın.
Ay Ayşegül'ün özel bir günü. Bunlar da çok uyudu. Ben de taktım. Sen giyinmemişsin.
Ben Ferit'i bekliyorum. O gelince hazırlanacağım. Birlikte geleceğiz.
Ferit de mi gelecek?
Ne var bunda? Ayşegül çağırabilirsin dedi.
Al benden de o kadar Melda.
Bu evdeki herkes Ferit'ten nefret ediyor ya. Surat yapma Duman.
Yapacağım. Nişanlına benim için sözünü geçiremiyorsun. Ama eğer sen benim durumumda olsaydın ve de benim nişanlım Ferit'in pozisyonunda olsaydı... ya kardeşimi kedi olmaktan kurtar ya da bu nişan biter derdim, çekerdim resli. Ama işte kardeş var, kardeş var.
Ya Duman anlamıyorsun. Ben elimden geleni yaptım. Ama Ferit çok adaletli bir adam. Ceza cezadır, ödül de ödüldür diyor. Haklı haklıdır, haksız da haksızdır diyor. Ne yapayım?
Aman popomun kenarı.
Aa yuh yani. Duman, çok üzgünüm ama sen bir süre daha böyle rüyalarınla avunacaksın. <laughs>
Ay Selda, tamam gitme üstüne. Gerginlik istemiyorum. Hadi sen de git kıyafetini giy.
Tamam. Tamam. Emredersiniz Melda komutanım.
Ay Dumancığım söyle. Tiyatroya geliyor musun, gelmiyor musun?
Kedi olarak gelmek istemiyorum.
Başka şansımız var mı Duman?
Var. Çıkmadan önce sihirli aynayı açarsınız. Ben Ayşegül'ün oyununu buradan seyrederim. Orada duygulanırım, ağlarım şimdi. Bu kedi halimle dikkat çekerim, istemiyorum.
Ay canım. Selda nerede kaldın?
Makyaj yapıyorum tatlım.
Selda, sen karıştırdın galiba.
Hı.
Yani sahneye sen değil, Ayşegül çıkacak.
Ay niye uğraşıyorsun benimle Melda? Uğraşma artık. Bir kere sen kendine baksana.
Ben senin gibi böyle takıp takıştırmadım. Ayrıca bu kadar boyayı da yüzüme sürmedim.
Ya Melda ya. Belli mi olur? Belki de oyunu izlemeye profesyonel biri gelir ve beni seyircilerin arasında aniden keşfeder ve ben müthiş bir star olurum.
Selda'cığım, sen son günlerde herhalde bu star yaratan programları çok fazla izledin. Gerçeklik duygunu kaybetmişsin. Ya Broadway'de oyun izlemeye gitmiyoruz. Ayşegül'ün okulunda okul tiyatrosuna gidiyoruz.
Öldür Melda, öldür. Hevesimi kursağımda bırak. Yok et, öldür, mahvet. Ya Melda sen niye bu kadar katı gerçekçisin? Böyle olmak zorunda mısın? Biraz hayalperest ol, biraz hayal kur. Ya bak hoşuna gidecek, hayatın renklenecek tatlım. Ah. Ferit.
Ay, ben aşağıda bekliyorum seni.
Hmm.
Neden bana selam vermedi o?
Aman Melda bu bilmiyor musun? Heyheyleri üzerinde olduğu zaman gözü hiçbir şey görmüyor. Ay dur bakayım sana. Sen çok farklı görünüyorsun.
Beğendin mi?
Ne kadar Dilaver'e benzemiş. Bıyıkları olmasa sanki aynı.
Bir şey söylemedin.
Çok, çok beğendim.
Ya Ayşegül'ün okuluna gidiyoruz. Sıradan insanlar beni yadırgasın istemedim.
Ay ne kadar ince düşüncelisin.
Yanına yakışmak istiyorum meleğim.
Ay ay ay. Ne bu bal gibi diller böyle.
Hayır, sen bizden gibi giyinmiyorsun da ondan. Hakikaten Melda ne yapıyor kuzum?
Ha? Ya aman işte Melda, yani bizim Melda. Üf, arada bir atışıyoruz işte. Ya aslında en büyük neden Duman. Sabahtan beri o kadar gerdi ki bizi.
Ne yaptı?
Ne yapacak? Kudurdu, resmen kudurdu. Hayatında kadınlar olsun istiyor. Kendi odası olsun istiyor. Yani kedi gibi değil, kendisi gibi olsun istiyor. İstiyor da istiyor. Ya ne yapacağımızı şaşırdık. Sabahtan beri mahvetti bizi.
Ben ona öyle bir güzellik yapacağım ki hiç merak etme. Bundan sonra hepimiz huzur içinde yaşayacağız.
İşte hayatımın adamı geldi.
Ha, son sözünün bu mu olmasını istersin?
Ha?
Bana bak, son arzunu söyle bana çabuk.
Senden sonsuza kadar kurtulmak.
Ay!
Bütün kredini tükettin canım. Pıst!
Ferit ne yaptın? Ferit ne yaptın?
Niye o ciyak ciyak miyavlıyor?
Onu gerçek bir kediye, yani kedi gibi kediye dönüştürdüm.
Ne?
Evet, aklı başına gelene kadar sesi çıkmayacak ve konuşmayacak. Kendini bir kedi gibi hissedecek ve hayatının sonuna kadar öyle yaşayacak. Böylece Duman da siz de ruh sağlıklarınıza kavuşmuş olacaksınız hanımlar. Nasıl? Hadi gidelim.
Oh be, rahatladım.
Sen de çok kafanı takıyorsun.
Normalde olsa ben de takmam. Ama uzun zamandır beraberiz ve hep peşinde.
Ya tamam.
Böyle fırsat buldukça gövde gösterisi yapmalar bilmem ne. Hoşlanmıyorum Ayşegül.
Tamam Selim. Ya bu kadar kafanı takma. Hem bir şey söyleyeceğim. Sen de bugün provada Toygar'a karşı biraz ileri gittin bence.
E zaten gergindim, ona patladım.
Hem ya bilmiyorum ama bence Toygar iyi bir arkadaş. Hem baksana Rüya'yı falan nasıl kolluyor. Arkadaş dedim canım. Bugün <laughs> Müdür Dilaver provada ne güzel konuştu değil mi? Ben mesela kendimi şu anda çok iyi hissediyorum.
Babam böyle durumlarda çevir kazı yanmasın der.
Çevirmiyorum.
Ben onlara okula kadar bildiğimiz
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
gibi gidelim, sonra yürürüz girişe kadar dedim ama dinleyen kim?
Merhabalar. Ne zaman geldiniz?
Yavrum, biz hep sizin arkanızdaydık. Ama siz çifte kumrular burada kırıştırdığınız için fark edemediniz bizi.
Biz taksiyle geldik. Ferit hatırlıyorsun değil mi benim nişanlım?
Tabii hatırlıyorum. Yalnız pek hatırladığım gibi görünmüyor.
Hı?
Sanki hatırladığım başka birine benziyor ama çıkartamıyorum, yok.
Ben sana söyleyeyim. Dilaver'e.
Aa,
Evet ya, kesin o.
o.
Arkadaşlar lütfen beni o zibiliyle karıştırmayın. Çok rahatsız oluyorum. Biraz daha böyle devam ederseniz burada terslik çıkarırım.
Asıl bu Dilaver'e haksızlık olur.
Of lütfen, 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 lütfen. Ferit ortalığı germeyelim. Ayşegüller sahneye çıkacaklar biraz sonra değil mi? Biz biraz erken geldik.
Hı hı.
Melda acele etti çünkü. Böyle sakin sakin oturup oyun başlayana kadar hani bizim gidebileceğimiz bir yer var mı böyle sakin? Hı?
Kantine gidebilirsiniz.
Gelin ben size göstereyim, gelin.
Aa iyi.
Hadi.
Hı.
Hadi
Aman ne
Görüşürüz.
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 misafirperverlik.
Ferit yürü.
Ailem.
Değil mi yeni kantinimiz? Ha şurası da boşmuş.
Sen bizimle oturmayacak mısın?
Ha yo, ben size yolu gösterdim. Ben Dilaver'in yanına gideceğim.
Aman git orada kal. Sakın buraya gelmeyi istemiyorum. Onun da yüzünü görmek istemiyorum, bu kadar.
Aa Ferit, hiç de bir misafire yakışan bir tavır içinde değilsin. Ayrıca burası Dilaver'in mekanı. Yani istediği yere gelebilir. Hı. Fatma Hanım, bir dakika gelir misiniz?
Ya sen de çok konuşuyorsun.
Buyurun Melda Hocam.
Selda benim kız kardeşim.
Aa, Selda Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Fatma Hanım, nasılsınız?
Ayşegül'ün gösterisi için geldi. Siz artık ne isterlerse ikram edersiniz. Bana yazın.
Tamam, oldu.
Hadi.
Hı?
Buyurun, ne istersiniz? Aa, siz Dilaver Bey'in akrabası falan mısınız? Ne kadar çok benziyorsunuz.
Akrabası değilim. Hiçbir şey değilim. Olmak da istemiyorum. Bu Dilaver mevzu beni asabileştirdi. Yeter. Kapatalım artık mevzuyu, yeter. Bana bir bardak soğuk su getirin, yandım.
Peki.
Ben de bir kek, bir de bir açık bir çay alayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.